Gibi seçimlerin üzerinden bir yıl geçti. Bu bir yıl içerisinde birkaç defa hem geçtiğimiz yıl seçimlerden sonra teşekkür gezilerine geldik, hem de fırsat buldukça e, Selçuk ve Beyler'ine çeşitli nedenlerden dolayı geldik ve gittik. Şimdi meclis tatilde ve meclis tatilde olduğu için de ben ilçe gezilerine tüm milletvekili arkadaşlarımız kendi bölgelerinde, kendi ilçelerinde e, vakit buldukça, imkan buldukça e, bu gezileri yapıyoruz. Ve hem e, parti örgütümüzü yaşadığımız süreci anlatıyoruz, hem de önümüzdeki yaklaşan yerel seçim, Cumhurbaşkanı seçimi ve genel seçimlerden de görüşlerimizi birbirimizden paylaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, e, çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Meclis tatilde. Geçtiğimiz hafta içerisinde bu hafta yani salı günü meclisi olağanüstü toplantıya çağırdık biliyorsunuz. Türkiye aslında bir yangın yeri. Doğusuyla, güneydoğusuyla, Akdeniz'iyle, her tarafıyla bir yangın yeri. Hemen sınırımızda en uzun sınır olan Suriye ile bir savaşın eşiğindeyiz. Irak'ta kaynıyor, İran kaynıyor, yukarı taraf her taraf kaynıyor. Yani eskiden biz şöyle dedik, Türkiye'yi tarif ettiğimizde üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz biz. Şimdi üç tarafı ateş hattına çevrilmiş ve sınırlarımızın öbür taraflarında kan gövdeyi götürüyor arkadaşlar. Şimdi bu kadar sıkıntıların yaşandığı bir yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatilde olmaması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışıyor olması gerekiyor ve milletvekilleri, iktidar, muhalefet tüm milletvekillerinin orada olması ve hem ülkemizde yaşanan sorunlar ve problemleri hem de sınırımızın öbür tarafında yaşanan sorunları ve problemleri konuşan ve bunlara çözüm üreten bir meclisin olması gerekirken ne yazık ki meclis kapalı arkadaşlar. Ve iktidar partisi milletvekili ne diyor? İki tane Mehmet'in ölmesiyle meclisi mi çalıştıracağız diyor. Bu kadar sorumsuzluk, bu kadar ahmaklık, bu kadar ahlaksızca bir terim olabilir mi arkadaşlar? İşte geçtiğimiz günlerde Foça'da patlatılan bir bomba sonucunda önce hemen olay anında bir askerimiz şehit oldu. on bir arkadaşımız ağır yaralı. Bugün hastanelerde, İzmir hastanelerinde tedavi görüyorlar. Bir arkadaşımız da dün değil, evvelsi gece sabaha karşı e, beyin ölümü gerçekleştirdi. Mer Mersinli bir arkadaşımız, kardeşim Furkan Özmen diye bir arkadaşım da şehit oldu ve gönderdik, memleketine gönderdik. Şimdi Türkiye böyle bir yangın yeri. Meclis bu zaman toplanmayacak da, çalışmayacak da ne zaman çalışacak arkadaşlar? İşte A K P'nin söylediği şu: biz yüzde kırk dokuz oy aldık, herkes kayıtsız şartsız bize biat edecek. Biz istediğimiz zaman meclisi açarız, istediğimiz zaman kapatırız ve Türkiye'nin de buna uyması gerekiyor. Hayır, isyan ediyoruz ve itiraz ediyoruz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi böyle dönemlerde açılır, konuşulur, tartışılır. Biz muhalefet partisi olarak sorumluluk duyuyoruz. Güneydoğumuzda, Yaşanan sıkıntılar var. Şimdi de neler yaşanıyor bilmiyoruz, görmüyoruz. İnsanlar hayatlarını kaybediyorlar, şehitlerimiz geliyorlar ve bunun karşılığında Türkiye Büyük Millet Meclisi kapalı ve neler oluyor, neler bitiyor biz ancak gazetelerin haberlerinden öğrenebiliyoruz. Oysa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışıyor olması lazım. Başbakanın ve ilgili bakanların meclis kürsüsüne gelip bu ülkenin yetmiş beş milyon insanına bütün bu bilgileri vermesi gerekiyor ve alınacak önlemleri ve tedbirleri de orada konuşuyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama ne yazık ki meclisi çalıştırmadılar. Diğer muhalefet partisi M H P de
Kürşat Teker.
stepne görevini gördü. Yedek lastik görevini gördü. Onlar da meclise gelmediler arkadaşlar. Oysa böyle bir kritik dönemde bir muhalefet partisinin de oraya gelip meclisin çalışmasına destek vermesi gerekir. Eğer onlar da gelmiş olsaydı biz yüz seksen dördü bulacaktık ve meclis çalışmaya başlayacaktık. Ama onlar da A K P'nin kuyruğuna takıldılar ve onların söylemi içerisinde meclise gelmediler ve mecliste çoğunluk sağlanamadığı için de meclis çalışmalarına başlayamadı arkadaşlar. Bizim bu mücadelemiz devam edecek. Önümüzdeki günlerde tekrar hem tutuklu milletvekillerinin özgürlüklerine kavuşması açısından hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir an önce çalışıp Türkiye'nin sorunlarına ve problemlerine hem dış politikada hem iç politikada hem ekonomik anlamda yaşanan sıkıntıların çözüm üretmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çalıştırmak için elimizden gelen bütün çabayı ve gayreti göstereceğiz. Arkadaşlar, buraya gelinceye kadar birçok ilçeyi dolaştım. <clears throat> Geçen hafta Torbalı'daydım, Perşembe günü. Biliyorsunuz Perşembe günü Torbalı'nın pazarı. Bütün köylüler geliyor. Çiftçiler geliyor. İnsanlar perişan durumda. Ödemiş'ten gelen patates üreticileri vardı. Ve onları dinlediğimde bu dönem, bu yıl Ödemiş'te dört beş tane çiftçi intihar etmiş arkadaşlar. Neden? Patates tarlada kaldı arkadaşlar. Kuruş etmedi. Kuruş etmedi ve patates üretici perişan durumda ve traktörü, tarlası icraya düşmüş, hacizli ve bunu ödeyemediği için de bunalıma giren, intihar eden üç dört tane Ödemişli köylü vatandaşımız var arkadaşlar. Şimdi çiftçi ikinci mahsulü ekecek. Patatesi toplayıp ikinci mahsulü ekecek ama patates tarlada kaldığı için, toplayamadığı için ikinci mahsulü ekme şansı yok. Ama o mahsulü tarlada toplayacak, işçi ücretini ödeyecek gücü yok. Ve tarlada öyle kalmış arkadaşlar. Hayvancı perişan, çiftçi perişan, köylü perişan, emekli perişan, esnaf perişan. En kötü dönemi yaşanan bir süreçte geçiyoruz ve böyle bir dönemde şimdi bizlerin Seçimlere bir hazırlık yol haritasını çıkarmamız gerekiyor. Hem ilçe başkanımız hem de il başkanı yardımcısı arkadaşlarımızın söylediği gibi geçtiğimiz günlerde ilçe kongresini yaptık. Buraya geldik. İlçe başkanımızı ve yeni ilçe yönetimlerini seçtik. Yeni gençlik kolu başkanlarımız seçildi, yeni kadın kolu başkanlarımız seçildi ve arkasından il kongremizi yaptık ve geçtiğimiz günlerde de Temmuz ayında, Temmuz ayında da kurultayımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi artık seçim hazırlıklarına başlamanın zamanı. Yeni bir genel, e, genel merkez yönetimi seçildi. Yeni genel görev bölümü yapıldı. İzmir'den parti meclisine yeteri sayıda arkadaşımız seçildi. Genel başkan yardımcılığı konusunda evet İzmir şu anda temsil edilmedi. Bundan dolayı bir burukluk yaşıyoruz. Burukluk yaşıyoruz. İzmir'in mutlaka merkez yönetim kurulunda temsil edilmesi gerekiyordu. Bu gerçekleşmedi ama önümüzdeki dönemde inşallah bu eksikliklerimizi gidereceğiz. Şimdi arkadaşlar iki bin on dört Mart'ında normalde yerel seçim var. Fakat Ağustos ayında da bir Cumhurbaşkanı seçimine karşı karşıyayız. Şimdi e, A K P hükümeti bu iki seçimin arka arkaya olması nedeniyle bir değişiklik yapıp yerel seçimleri önümüzdeki yılın Ekim ya da Kasım ayına almayla ilgili bir hazırlığı var, bir düşüncesi var. Bu önümüzdeki günlerde belli olacak ve seçimleri öne alarak e, Cumhurbaşkanı'nın seçiminden uzaklaştırmak istiyorlar. E, bununla ilgili belki Eylül ayı içerisinde meclis olağanüstü toplanabilir, toplayabilirler. Veyahut da normal bir Ekim'de meclis açıldığında hemen bir kanun teklifi getirerek anayasanın seçimlere bir yıl kala, çünkü uygulanabilmesi için bir yıl önceden bir değişikliğin yapılması gerekiyor. İlk seçimlerde uygulanabilmesi için böyle bir değişikliğe gidilebilir. Ee, biz de hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz ve yerel seçim hazırlıklarını şimdiden başlıyoruz. İkinci bir mesele, İzmir şu anda Selçuk zaten Metropol e, Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları içerisinde. Ama şu anda Türkiye'de on altı tane büyükşehir var. Bunu yirmi dokuza çıkarmak istiyorlar. Ve yirmi dokuza çıkarırken de İzmir'i tüm şehir yapmak istiyorlar. Yani otuz ilçenin otuzunun da Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisine almayla ilgili bir planları ve bir projeleri var. Bana göre, bana göre Selçuk'un bile İzmir Metropol Belediye sınırları içerisinde olması doğru mudur, yanlış mıdır diye soracak olursanız bana göre İzmir Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde olmaması gerekiyor. Benim şahsıma göre. Katılırsınız, katılmazsınız. Ayrı bir konu. Ayrı bir konu. Benim şahsi görüşüm, şahsi görüşüm İzmir Metropol'ün Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde olmaması gerekirdi. Ama bir düzenleme yaptılar, pergel yaptılar elli kilometre. elli kilometre yaparken de Selçuk'un bir bölümü giriyor, bir bölümü girmiyor yani. Şimdi dolayısıyla bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bana göre İzmir için uygun değil. Şimdi İstanbul Bir sınırı Gebze'den başlıyor, Çorlu'ya kadar gidiyor ama bütün ilçeler hepsi iç içe, iç içe, iç içe, iç içe. Ama Selçuk'un İzmir Büyükşehir Belediyesi ve metropolüyle ne kadar ilgisi var, ne kadar yok, o konuyla ilgili benim itirazlarım var. Doğru bulmadım. Şimdi e, yetmiyor Selçuk, Ödemiş, Kiraz, Beydağ'da metropole giriyor. Bergama, Kınık, Dikili'de metropole almak istiyorlar şimdi. Şimdi Bergama'nın İzmir metropolle ne ilişkisi var? Veyahut da Kınık'ın ne ilişkisi var? Veyahut da Dikili'nin ne ilişkisi var? Veyahut da e, Ödemiş, Kiraz'ın, Beydağ'ın ne ilişkisi var? Bana göre yok. Peki niçin böyle yapmak istiyorlar? Seçim sonuçlarını masaya yatırıyorlar. Bakıyorlar kırsal kesimde bizim bir şekilde çalışmamız daha farklı noktaya gidebilir. Kırsal kesimdeki insanları biz yarım ton odun, yarım ton kömür, gıda paketi şundan bundan bir şekilde hallederiz ve dolayısıyla biz bu sınırları büyütelim, oy dengelerini değiştirelim gibi bir takım hesaplar peşinde. Ama bir söz vardı bizde, e, Dimyat'a giderken evdeki pirinçten olma misali. Böyle bir hesap yaparken bu hesap ters de tepecektir. Ters tepmesi için de bizim elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Vatandaşı uyarmamız, vatandaşı ikaz etmemiz, ona gidip anlatmamız gerekiyor bunları. Ve dolayısıyla böyle bir hazırlık da var. Bu Eylül ayı sonuna doğru zaten en geç Ekim'in başında Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandığında bunlar gün ışığına çıkacak ve biz de bu konuda sizlerle beraber oturacağız, konuşacağız. Diğer ilçelerimizle oturacağız, konuşacağız ve bununla ilgili bir yol haritasını ortaya koyacağız. Şimdi arkadaşlar, bir Cumhurbaşkanı seçimi var arkasında. Önemli. Aslında Anayasa Mahkemesi tabii bu konuda beş yıla sınırlandırdı. Ama yaptıkları kanun teklifiyle birlikte mevcut Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönem seçilmesinin önünü kapattılar. Şimdi beş yıl yedi yıl tartışması yapıldı. Şimdi e, kendi içlerinde de ciddi sorunlar ve problemler var. Bunu biz gözlemliyoruz, izliyoruz. Ama sonuçta bunlar dışarıya karşı bir yumruk haline geliyorlar. Çünkü iktidarın nimetlerini ve olanaklarını ciddi şekilde paylaşıyorlar ve dolayısıyla kendi içlerindeki çelişkileri çok fazla göstermiyorlar. O nedenle bizim hem yerel seçim hazırlıklarına şimdiden başlamamız gerekiyor, hem de Cumhurbaşkanı seçimine şimdiden başlamamız gerekiyor. Daha önceki konuşmalarımızda söylemiştik. Seçimden seçime bir hazırlık yerine bizim örgütümüzü, mahalle temsilcilerimizi, delegelerimizi, o mahalledeki temsilcilerimizi, köylerdeki temsilcilerimizi şimdiden hareketli hale getirmemiz ve bayramdan hemen sonra sandık sandık sorumlularımızı tespit edip ve seçim hazırlıklarına şimdiden başlamamız gerekiyor. Kadınlarımızı, gençlerimizi ve semt sorumlularımızı belirleyip seçim hazırlıklarına şimdiden başlamamız gerekiyor. Çünkü iktidar bütün imkanlarını kullanarak, yani siz sadece A K P'ye karşı mücadele vermiyorsunuz.
Bu kentin kaymakamı, emniyet müdürü, mal müdürü, bilmem falanca müdürü, filanca müdürü dahil olmak üzere hepsine karşı mücadele etmek durumunda kalıyorsunuz. Çünkü artık valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri hepsi son derece kendilerine yakın olan, yandaş olan insanlardan seçiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim gücümüz örgütümüz ve halk arkadaşlar. Örgüt ve halk da bizim buluşturmamız ve onu kaynaştırmamız ve sorunlarını çözüm üretecek e, toplantılar ve çözüm üretecek e, ilişkileri kurmamız ve önümüzdeki bu bir yıllık süreyi çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yeni seçilen parti genel merkezimiz, genel başkan ve yeni genel başkan yardımcıları son derece iyi nitelikli bir kadrodan oluştu. Ben çok e, başarılı işler yapılacağını ve büyük başarılara imza atacağını düşünüyorum. Genel başkanın etrafında daha uyumlu bir kadro oluştuğunu düşünüyorum. Ve bu seçimlerde de hem yerel seçimlerde hem Cumhurbaşkanı seçiminde ve hemen arkasındaki yapılacak olan milletvekili seçiminde ben hem İzmir açısından hem Türkiye açısından önemli başarılara imza atacağımızı düşünüyorum. Burada tabii e, genel kurulumuzu yaptık. Selçuk ilçemizde de e, İbrahim Başkan'ın başkanlığında yeni bir yönetim oluşturduk. Gençlik kollarımız, kadın kollarımız genel kurullarını yaptılar. Şimdi bizim hedefimizi önümüze koyup ve e, önümüzdeki dönemle ilgili çalışmaları yapmamız gerekiyor. Ben kısa böyle tutayım. Sizin sorularınızdan e, merak ettiğiniz, tamam, sormak istediklerinizle ilgili hem ben hem başkan yardımcısı arkadaşlarımız cevap vermeye e, çalışacağız. Onu belli bir saatte tutalım. Ondan sonra nasıl bir program yaptığımızı bilemiyorum. E, belediye başkanımız